10 dakika sonra bir daha alıyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle Brawl Stars oynuyoruz. Abim iki tane elmas kazanmış. Ultisine basıyor, ultiye bastı. Ultisine bastı. İnşallah biz kazanırız.
Yok.
Bu videoyu izlemeyi unutmayın.
Senin çevrende
Şu an aşamalı oynuyoruz.
Sizin için arkadaşlar.
Evet.
bir şeyin önüne
Duyduğunuz gibi sizin için kazanmaya çalışacağız.
bir kere de birinin önüne koy ya.
Kazanıyoruz galiba.
Sen beni birilerinin önüne koymadığın için ben seni başarısız
Maç bitti.
Gümüş 3 oldum arkadaşlar.
Ben ondan daha fazlayım.
Ne zaman ki birileri bir şeyleri birilerinin önüne koyarsın hocam, o zaman başarı başlar.
Arkadaşlar ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Gelemiyorum. Abi.
E biliyor musun ceza yönü?
Nasıl?
Çıkınca ceza yönü.
Ben de geliyorum arkadaşlar, gelebilirsem.
Girsene.
Başkaları için sabahın köründe kalkıp bir şeyler yapabiliyorsun.
Gireceğim, bekleyin be. Hemen gireceğim. 5 saniye.
Ama bir kere de şu yokluğunu aç gönder diyemiyorsun.
4, 3, 2, 1. Tam geliyorum.
İşte bu insanın zoruna giden şeyler bunlar.
Grubumuz nasıl?
Tam geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar geliyorum. Ender çıktı. Ender'i açmalıyım.
grup açacağım kendime, oluşturacağım.
Ondan sonra da yok saygı.
Hemen bekleyin bir. Kuzenime veriyorum.
Senin neyine saygı?
Onunla bakın vakit geçirin.
Neyine saygı duyuyorum?
Karakterlerime bakmak ister misiniz gene?
Neyine saygı duyuyorum? Ben senin neyine saygı duyuyorum? Ben senin şu yaptığın şeye saygı duyuyorum. Ben senin bu yaptığın şeye saygı duyuyorum.
Bir dakika dur.
Oturuyoruz akşama kadar hiçbir şey söylemiyorsun. İşe gidiyorum, başlıyorsun bana para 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 demeye. Niye akşamları hiç konuşmuyoruz? Bak iki gündür para var. Niye program yapmıyorsun? Yarın işe gideceğim, başlayacaksın söylemeye.
Çocuklar ben aşamalı
Hayır.
da çok iyi. Abi bir şey diyeceğim.
Oluşturdum. Demir.
Aşamalıya bir gideyim.
Ya hayır.
Bağırma, tamam, pijamalarımızı giyeceğiz. Dur.
Bakın şu anda 4.
Ben daha gümüş üçteyim ben. Arkadaşlar bekleyin hemen. Arkadaşlar bekleyin hemen. Kulübüm Ecem, bu kulüpten çıkartıyorum seni.
Neden?
Kendi kulübüme getireceğim seni. Hayır. Tamam. Ara.
Arkadaşlar ben abim grubuna katıldım.
Demir. Dur ya. Adımı değiştireceğim.
Bir sürü demir var, haberiniz olsun, baksanıza. Bir sürü demir var.
Dur ben.